Haydi bakalım Nurdan'ımızın şiirini okuyacağız. Hazır mıyız sevgili dostlar? Fonumuzu açalım. Nurdancığım ilk defa görüyorum şiirini. Umarım düzgün okurum. İlk defa gördüğüm için. Kim bilir yerin göğün ortak derdi var. Kim bilir kavuşamayan iki aşığın da bir dili var. Ateş toprak olur savrulur. Ansızın fırtına başlar, başladığı gibi durulur. Güneş sessizce çıkarken kavurur. Kim derdi yer ve gök birlikte çalışır. Mizanı şaşmaz ahenk bir bütün yarışır. Aya teslim olan gece halinden memnun, şikayeti anlamayandan ötürü biraz yorgun. Bilir bir yöne dönen güneş, bilir bilmesine gök kavuşur gündüz gece, hiç kavuşamayan ayla güneşe. Bazen acır, bazen hüzünlenir her gece. Gökyüzünün tanıklığı her seferi farklı. Hasret dolu bakışmalar hazin sancılı. Kimse bilmez, anlamaz, derin açılır yaralar. Kim der yer gök birlikte aşk yaşar? Aşk anlamı kavuşamamak, kavuşmuş aşklarda ayrılık var. Anlarım, düşünce de bitmesin yarınlar. Gök memnun, yer memnun bazı zamanlar. Aynı güneşe, güneşin aya olan aşklarına tanık. Danslarına, cilveleşmelerine, karşılıklı bakışmalarına, hileli renklerine, solgun yüzlerine vurgun. İkinci kitaptan Yansımalar şiiriymiş bu. Şiirin yarım kalmış Nurdan. Bu şiiri tamamla. Burada tamam, burada bitmemeli bu şiir diyorum sana. Güzel yazmışsın. Yüreğine sağlık ama bu şiiri burada bitirme. Belki sen okusan daha farklı okuyorsundur. Belki burası bitiş yeridir kafanda ama bence bir tık bir şeyler istiyor. Bir final cümlesi istiyor Nurdancığım.